Buzun üzerinde hızın, gücün ve stratejinin adeta bir dansa dönüştüğü o inanılmaz dünyaya hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte buz hokeyinin tam kalbine, yani o heyecan dolu tarihine, temel kurallarına ve bu sporu milyonlar için bir tutku haline getiren o eşsiz ruha doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Buz hokeyini üç kelimeyle özetlemek gerekseydi bunlar kesinlikle hız, güç ve buz olurdu. Yani göz açıp kapayıncaya kadar sahanın bir ucundan diğerine kayan oyuncular. O puck dediğimiz küçük lastik disk için verilen amansız mücadele. Ve tabii tüm bu aksiyonun geçtiği o soğuk, affetmeyen buz zemini. İşte bu üçünün birleşimi buz hokeyine o eşsiz karakterini veriyor.
Peki bu buz üstündeki savaşın asıl amacı ne? İlk bakışta her şey oldukça basit görünüyor. Ama gelin bu basitliğin arkasında yatan temel yapıya birlikte bakalım.
Her şey iki takımla başlıyor. Buzun üzerinde kaleciyle birlikte altışar oyuncu var ve hepsinin tek bir hedefi var. Puck adını verdikleri o sert kauçuk diski rakip kalenin içine yollamak. Oyun genelde on beş ya da yirmişer dakikalık üç periyottan oluşuyor ve bu süre boyunca tempo neredeyse hiç düşmüyor. İşte bu yapı oyuna sürekli bir hareket ve gerilim katıyor.
Ve işte oyuna o inanılmaz dinamiği katan şey cezalar. Bir oyuncu kural dışı bir hareket yaparsa doğruca ceza kutusuna gider. Bu da ne demek? Takımı bir süreliğine buzda bir kişi eksik kalır. Rakip içinse bu power play denen altın bir fırsat. Sayısal üstünlükle yapılan bu hücumlar çoğu zaman maçın en kritik gollerin atıldığı, bütün dengenin değiştiği anlar oluyor.
Her büyük spor gibi buz hokeyinin de köklü bir geçmişi var. Bu efsanenin doğduğu yer on dokuzuncu yüzyılın soğuk Kanada toprakları. Hadi gelin zamanda biraz geriye gidelim ve bu sporun nasıl evrildiğine bir bakalım.
Bu zaman çizelgesi sporun ne kadar inanılmaz bir evrim geçirdiğini gösteriyor aslında. bin sekiz yüz elli beşte Kanada'da oynanan o ilk mütevazı oyundan bin sekiz yüz doksan üçte bugün bile her oyuncunun rüyasını süsleyen Stanley Kupası'nın ortaya çıkışına. Özellikle bin dokuz yüz dokuzda oyuncu sayısının altıya düşürülmesi oyunu çok daha hızlı ve seyir zevki yüksek bir hale getirdi. Ve nihayet bin dokuz yüz on yedide sporun en büyük sahnesi olan N H L'in kurulmasıyla modern hokey efsanesi resmen başlamış oldu.
Şimdi bu karşılaştırma gerçekten çok ilginç. Düşünebiliyor musunuz? İlk zamanlarda takımlar sahaya dokuzar kişiyle çıkıyormuş ve kullandıkları paket kare şeklindeymiş. Bugünkü altı kişilik takımları ve o aerodinamik diski düşününce oyunun zamanla ne kadar hızlandığını ve akıcı hale geldiğini hayal etmek zor değil.
Tarihten günümüze şöyle bir geldik. Şimdi de oyunun oynandığı alana ve en çok kafa karıştıran kurallarından birine odaklanalım. Yani sahaya ve o meşhur offside kuralına.
Buz hokeyi sahası adeta yaşayan bir organizma gibidir. Yaklaşık altmış metreye otuz metrelik bu alan, board dediğimiz duvarlarla çevrili. Bu duvarlar sadece pakı oyunda tutmakla kalmaz, aynı zamanda oyuncuların zekice paslar atması ya da rakipten sıyrılması için kullandığı bir araçtır. Beyaza boyanmış buz, pakın daha rahat görülmesini sağlarken, duvarların altındaki o sarı tekme bandı da pakın daha tahmin edilebilir bir şekilde sekmesine yardımcı olur. Yani her detayın oyunun hızına bir etkisi var. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Hokeye yeni başlayanların genellikle anlamakta zorlandığı ama oyunun akışı için hayati önem taşıyan o kurala. Offside. Nedir bu offside? Kuralın mantığı aslında çok basit. Önce pak, sonra oyuncu. Hücum eden bir oyuncu, pak rakip savunma bölgesini belirleyen o mavi çizgiyi tamamen geçmeden o bölgeye giremez. Peki neden böyle bir kural var? Çok basit. Bu kural oyuncuların sürekli rakip kalenin önünde pusuya yatmasını engelliyor. Böylece oyun daha dinamik, daha stratejik bir hal alıyor. Yoksa yetenekten çok bir yığılma mücadelesine dönerdi.
Peki bir offside olduğunda ne oluyor? Süreç çok net. Hakem anında düdüğü çalar ve oyun durur. Sonra da oyun en yakın başlama noktasından, face-off dediğimiz iki rakip oyuncunun paki kapma mücadelesiyle yeniden başlar.
Buz hokeyi sadece bir Kuzey Amerika sporu değil, aynı zamanda küresel bir tutku. Şimdi sahayı biraz daha genişletelim ve hokeyin uluslararası devlerine şöyle bir bakalım.
Bu liste hokeyin adeta Şampiyonlar Ligi. Sporun anavatanı Kanada'dan, teknik oyunuyla bilinen Rusya'ya, disiplinli İskandinav ekolü İsveç ve Finlandiya'dan Çek Cumhuriyeti ve A B D'ye kadar bu büyük altılı ve onlara kafa tutan Slovakya, uluslararası turnuvaların her zaman favorileridir. Gerçekten de sporun kalbi bu ülkelerde atıyor diyebiliriz.
Ve bu ülkelerde yetişen en iyi yeteneklerin neredeyse hepsinin ortak bir hayali var, kendilerini en üst seviyede, en iyilere karşı kanıtlamak. Bunun için de tek bir adres var, Kuzey Amerika'daki N H L, yani Ulusal Hokey Ligi. N H L, gezegendeki tartışmasız en iyi hokey ligi ve her oyuncunun kariyerinde ulaşmak istediği zirve.
N H L'in sonunda kazanan takımı bekleyen ödül ise işte bu. Tarihi bin sekiz yüz doksan üçe kadar uzanan efsanevi Stanley Kupası. Bu sadece bir kupa değil, aynı zamanda adanmışlığın, fedakarlığın ve zaferin somut bir sembolü. Onu havaya kaldırmak bir hokey oyuncusunun kariyerindeki en büyük başarı olarak kabul ediliyor.
Temellerinden tarihine, kurallarından devlerine kadar buz hokeyinin dünyasında sizlerle kısa bir yolculuk yaptık. Peki bu oyunu bu kadar özel kılan ne? Belki de o sarsılmaz takım ruhu. Belki insanüstü bir hız ve yetenek. Ya da sadece buzun üzerinde verilen o saf mücadele. Belki de cevap bunların hepsidir. Ama kesin olan bir şey var ki, o paka ilk vurulduğu andan son düdüğe kadar buz hokeyi size nefes almayı unutturacak bir heyecan vaat ediyor.